الأسعار باهظة.
Irak Öğrenciler Derneği'nden Irak Türkleri Öğrenci ve Gençler Birliği'ne ziyaret. Irak Öğrenciler Derneği Başkanı Muhammed Saad Al-Ani ve beraberindeki heyet, Irak Türkleri Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Yahya Arslan'ı makamında ziyaret etti. Arslan, görüşmenin detayını Türkmeneli Televizyonu mikrofonla değerlendirdi.
İnşallah önümüzdeki ay kendileriyle bir geniş bir toplantı yapacağız. Ee, öğrencilerimizin yararı, yararı için. Aynı zamanda illerdeki e, temsilcilerimizle birebir oradaki faaliyetleri de e, işbirliğini teklif ettiler. E, onun yanında da bu ayın sonunda Ankara'da e, kendilerinin bir paneli ve kampı olacaktır. E, orayı da e, bizi davet ettiler. Türkmen öğrencilerin de orada e, aktif olması ve Türkmen öğrencilerin Irak'ın e, önemli bir parçasının e, olmasına vurgu yapıp e, davet ettiler e, bizleri. E, İnşallah gelecek günlerde e, bu teklifi değerlendirip ve güzel e, çalışmalar ortaya çıkacak. Biz ayrıca kendilerinden Muhammed Bey ve heyetinden e, ziyaretlerinden dolayı e, teşekkür edip ve başarıların devamını dileriz.
Irak Öğrencileri Derneği Başkanı Muhammed Saad Al-Ani de ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek işbirliği konusunda görüşme sağladıklarını dile getirdi.